Merhaba arkadaşlar. Sıvı basıncı ile yine beraberiz arkadaşlar. Sıvı basıncının şöyle bir tanımını yapalım. Basıncımız pressure dediğimiz P eşittir H çarpı D çarpı G'dir sıvılar için. Gördüğünüz gibi bu yükseklik, şu sıvının yoğunluğu, şu da yer çekimi ivmesi arkadaşlar. Yer çekimi ivmesi diyoruz arkadaşlar. Bu da basınç diyoruz. Basınç. Evet, bundan hareketle sıvı basıncı sıvının miktarına ve kabın şekline bağlı değildir. Yüksekliğe bağlıdır. Yoğunluğa bağlıdır. Eğer yeryüzünde yani dünyada bu işlemi yapıyorsanız yer çekimini de sabit kabul ettiğimiz için yer çekimine de bağlıdır diyoruz. Evet. Yan yüzey basıncını bulmaya çalışalım. Şimdi şuradaki basınç için biliyorsunuz biz P eşittir H D G demiştik. Acaba şurada söylenirse buranın basıncı kaç olur? Şimdi şuranın yüksekliğini bilmeyince ortalama yükseklikten bahsedeceğiz. O zaman ortalama yüksekliğimiz için P eşittir H bölü 2 çarpı D çarpı G diyeceğiz. Bakın yüksekliğin ortalaması H bölü 2. 0 artı H bölü 2 şeklinde, yani H bölü 2 şeklinde yazdık arkadaşlar. Evet. Bu musluklardan şu kaplara sıvı akıyor. Zamanla basıncın grafiğini çizelim arkadaşlar. Kabımız düzgünse düzgün bir şekilde sıvı artacak. Düzgün arttığı için arkadaşlar basıncımız da düzenli bir şekilde artış sergileyecek zamanla. Kabımıza bakıyoruz. Kabımız genişliyor arkadaşlar. Sıvı akınca kabımız genişliyor. Genişleyince arkadaşlar sıvı yine artar ama artışta azalış olacak. Artışta azalış olacak. Artışta azalış da şu şekil gösteriliyor arkadaşlar. Şu kabımıza bakıyoruz. Bu da dolacak. Yine dediğim gibi yüksekliğimiz artacak. Fakat kabımız gitgide daraldığı için sıvının yükselişinde artışta artış olacak. Artışta artış diyoruz. Artışta artış diyoruz arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi değişik formatta bir kap verilmiş. Bunu hemen bizim bildiğimiz şekillere getirelim. Birincisi düz kap, genişleyen kap ve daralan kap. 3 kap şekline getirdim. Birincisinde düz kap, o zaman basıncımız düzenli artış gösteriyordu. İkincisinde kabımız gitgide genişlediği için artışta azalış oluyordu arkadaşlar.
Üçüncüsünde arkadaşlar, şu üçüncüsünde kabımız daraldığı için artışta artış olacak şekilde. Demek ki bu birinci kabımızdı. Şu ikinci kabımız, şu da üçüncü kabımız şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Grafiğimiz bu şekilde çıkacak. Sıvı basınç kuvveti nedir arkadaşlar? Sıvı basınç kuvvetini ise arkadaşlar F eşittir H çarpı D çarpı G, bu basınçtı, çarpı S diyoruz. Normalde basınç kuvveti P çarpı S'tir arkadaşlar. Şurası P'yi gösteriyor. Dolayısıyla P çarpı S, H, D, G, S olmuş oldu. Bunlar için arkadaşlar ise ayrı ayrı yapalım. Şuna D1 deseniz birinci basınç kuvvetimiz H çarpı D1 çarpı G çarpı 2S diyeceğiz. Buna D2 deseniz basınç kuvvetimiz H çarpı D2 çarpı G çarpı S diyeceğiz. Şuna D3 deseniz basınç kuvvetimiz H çarpı D3 çarpı G çarpı, bakın yüzeyimiz 3S'tir. Yani basınçtan farkımız yüzeyin eklenmiş halidir arkadaşlar. Evet, F1, F2, F3 arasındaki ilişki nedir demiş. F1'imizi yazarken bakın yüksekliğimizi görüyorsunuz. O zaman F1'imizi yazarken H çarpı D, buna D diyelim sıvının öz kütlesine, çarpı G, yüzeyimiz de S'tir arkadaşlar, çarpı S diyeceğiz. F2'yi yazarken arkadaşlar F2 gördüğünüz yüzeyimiz 2S olmuş. Yüksekliğim de arkadaşlar 2H burada, H burada, 3H oldu. O zaman 3H çarpı D çarpı G çarpı 2S şeklinde söyleyeceğiz. F3'ümüzü yazalım arkadaşlar. F3'ümüz. F3'ümüz şurası. Yüksekliğim şuranın hepsi olacak. Dolayısıyla 2H. 2H ile 4H. H da 5H olacak. F3 için ne diyeceğim? 5H çarpı D çarpı G. Yüzeyim de arkadaşlar buranın hepsi olacak. Buranın hepsi neye eşittir arkadaşlar? Burası 2S'ti. Burası S'ti. Şurası da verilmemiş 2S. Dolayısıyla 2, 3, 5S olacak arkadaşlar. 5S çarpı 5S şekilde söyleyeceğiz. Buna göre burası 25 yapar. Burası 3 çarpı 2 6 yapar. Burası 1'di. O zaman ne olacak? F3 büyük, F2 büyük, F1 ilişkisi doğar arkadaşlar. PK bölü PL oranı nedir diye bize söylemiş. Şimdi K noktasındaki basıncımız için PK eşittir yüksekliğim 2H çarpı 3D çarpı G diyeceğiz arkadaşlar. PK'nın basıncı, bu sıvı tek basınç yapıyor arkadaşlar. L'ye gelince Pascal prensibine göre sıvılar basınçlarını birbirine aktarabilirler. Bunun basıncı buna aktarılacak. Dolayısıyla bunun basıncı artı bunun basıncı olacak. L için arkadaşlar. PL için iki basıncımız var. Bir bunun basıncı ki bakın şunu yazdık. 2H çarpı 3D çarpı G şeklinde yazdık. Bunu ise 3H artı 3H çarpı 2D çarpı G şeklinde söyledik. PL için ne olacak? Burası 6HDG. 6HDG artı 6HDG de buradan geldi. 12HDG olmuş oldu. PK bölü PL istediği için 2 çarpı 3 buna 6 desem. Burası da 12 desem. O zaman PK bölü PL için 6 bölü 12, o da 1 bölü 2 olarak karşıma çıkacak. Evet. Yine K noktasının basıncı ile L noktasının basınçlarının oranını istemiş. Sıvının yoğunluğuna D diyelim. Her bir kare için H desek H, H, H. K için PK için diyeceğim arkadaşlar. 3H çarpı D çarpı G. Açık yüzeyden yüksekliği alıyoruz arkadaşlar. Açık yüzeyden yüksekliği alıyoruz. Unutmayalım. L için de PL için de H çarpı D çarpı G şeklinde söylüyoruz. Oranlarsak arkadaşlar şuraya 3 alırsak 3, burasına 1 alalım. Bunlar hepsi ortak ya arkadaşlar. 3 bölü 1 3 oldu. Evet. Şöyle bakalım, F1 bölü F2 basınç kuvvetlerini istemiş bizden. Şu sıvının yoğunluğuna D diyelim arkadaşlar. F1 için basit. F1 eşittir. Ne diyeceğiz? 3H çarpı D çarpı G çarpı 3S. F1 yazdık. Fakat F2 için yüksekliği nereden alacağız? Arkadaşlar yan yüzeylerde yüksekliği dediğimiz gibi ortalama yüksekliği alıyorduk. Burası 2H. O zaman H alacağız ortalama yükseklik. Buraya H aldığımız zaman tamamı 3H idi. Dolayısıyla şuraya bir H kaldı. Şuraya 2H olmuş oldu. Şurası 2H. Bakın bir H buradan gitti. Bir H burada ortalama aldık ya H. Dolayısıyla burası totalde 2H oldu. O zaman F2 yazarken arkadaşlar F2 için 2H çarpı D çarpı G, yüzeyim ise 2S'tir arkadaşlar. Bakın şurası 2S çarpı 2S. O zaman F1 bölü F2 için arkadaşlar. Diğerleri ortak. Burada 3 çarpı 3 9 var. Burada 2 çarpı 2 4 var. 9 bölü 4 bulunmuş olacak.
Evet, sıvı cendereleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıvı cendereleri sayesinde günümüzde değerli arkadaşlar hidrolik frenler yapılıyor. Krikolar yapılıyor. Çok ağır yükler bu sayede taşınıyor arkadaşlar. Vinç sistemlerinde bu tür hidrolik sistemler kullanılıyor arkadaşlar. Hidro su demektir. Yani sıvı manasında. Burada da gördüğün gibi sıvı. Arkadaşlar Pascal diyor ki sıvının herhangi bir yerine basınç uyguladığınızda o basıncı her yere aynı şekilde değiştirmeden iletir arkadaşlar. Ben buraya F1 basıncı uygulamışım. Bakın F1 bölü S1 basıncı uygulamışım. F1 bölü S1 basıncı. Aynı basınç buraya da iletilir. Buraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da iletilir. Dolayısıyla bu basınç bu basınca eşit olacak ki sistem dengede kalsın. O zaman buranın basıncı da F2 bölü S2 ya. F2 bölü S2 basıncı F1 bölü S1 basıncına eşit olacak arkadaşlar ki denge olsun. Dolayısıyla F1 bölü S1 eşittir F2 bölü S2 şeklinde söylüyoruz. Dediğim gibi Pascal prensibine göre bunu yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sorumuzu çözelim. K'nın ağırlığını L'nin ağırlığına oranı nedir demiş. O zaman şuranın basıncı şuranın basıncına eşit olacak. Bunu nasıl yapacağız? Şurayı bulmamız lazım. Şuradaki acaba etki ne kadardır? T kuvvetini bulalım. Şuraya göre moment alırsanız T çarpı A diyeceğim. T çarpı A eşittir K çarpı 4A moment aldım. K çarpı 4A. Buradan T eşittir. A'lar birbirini götürür. 4K çıkar. Demek ki şu T'miz 4K'ymış arkadaşlar. 4K'ymış T'miz. Şu 4K burada bir basınç oluşturacak. 4K bölü S ağırlık bölü yüzey. Değil mi? Eşittir. Bu basınç aynen iletilecek. Şuraya iletilecek. O da L bölü 4S eşit olacak. L bölü 4S eşit olacak. Buradan S'ler birbirini götürdü. K bölü L ifadesi 1 bölü 16 çıkar arkadaşlar. 1 bölü 16 çıkacak. Devam edelim. Önce M1 musluğu açılıyor sorumuz. K noktasındaki basınç P1. Şu K noktası. M1 kapatılıp M2 açılıyor. K noktasındaki yeni basınç ne olur demiş. Arkadaşlar şöyle buraya bakıyorum. Burası S'tir. Şurası 2S'tir. M1'i açtığımda burada bir sıvı var. Bir sıvı da iki sıvı. Burası toplamda şurayı dolduracak arkadaşlar. Çünkü burası 2S'tir arkadaşlar. Burası doldu M1'i açtığımda. Sonra M1'i kapattım. O zaman şuraya H diyelim. P1 için arkadaşlar H çarpı D diyelim. Sıvının yoğunluğuna D diyelim. Tamam mı? Onu söyledik. Sonrasında şu musluğu açacağım.
Ve bu sıvı buraya akmaya başlayacak. Burası 2S, burası 2S. O zaman buranın her bir bölmesi buna karşılık geliyor. O zaman şu bir tanesi şurayı doldurur arkadaşlar. Elimde ne kaldı? 2 tane. Şu ikisi aynı yükseklikte, dikkat edin. Buna bir sıkıntı olmaz. Şunu paylaşacağız. Yarısı burada kalacak. Yarısı buraya gelecek. Dolayısıyla şuradaki sıvı yüksekliğim H, H bir de H bölü 2. Yani yeni basıncım P2 eşittir 1H, 2H, 2,5H, 5 bölü 2 H çarpı D. Tabi bunun G'si de var arkadaşlar. G. Oranladığımızda burası 1 iken burası 5 bölü 2. O zaman P1 bölü P2 eşittir 2 bölü 5 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası S yüzeyine sahip. Burası 3S yüzeyine sahip. Aynı cins sıvıymış. Musluk açılınca K noktasındaki basınç nasıl değişir demiş. Musluk açılınca. Şu anki basıncım için P1 H çarpı D çarpı G diyeceğim. Yani şunun yoğunluğuna D dedim çünkü. Evet, bunu deyince burayı açtığımda acaba buranın yüksekliği ne olur arkadaşlar? Şimdi şurayı açtığınızda artık bu bir tek kap olacak. Tek kap olunca sıvı yüksekliği aynı seviyede olmak zorunda kalacak. Aynı seviye ama ne kadar yüksek onu bulmaya çalışacağız. H üssü diyelim arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Şimdi baştaki sıvı hacmimizi bir bulalım. Yükseklik çarpı taban alan hacim verecek. H çarpı S artı 4H çarpı 3S. 4H çarpı 3S. Bu benim başta sıvı, elimde bulunan sıvı miktarı arkadaşlar. Musluğu açtıktan sonra buranın S, burası da 3S olunca 4S tabanlı bir yeni kap elde etmişim. 4S tabanlı ama yüksekliği H üssü arkadaşlar. Yeni yüksekliğim H üssü olacak. H üssü bakın. Tamam. Evet, buradan H üssünü bulmaya çalışalım. H üssü eşittir arkadaşlar. Burada HS. Burası 12HS, 13HS oldu. Bölü 4S diyeceğim. S'ler birbirini götürür. 13H bölü 4'tü arkadaşlar. Eskiden K noktasını basıncı H çarpı D çarpı G'ydi. Şu an P2 yazarsam arkadaşlar yüksekliğim 13H bölü 4 oldu. 13H bölü 4 çarpı D çarpı G şeklinde söyledik. Yani 13 bölü 4 katı kadar artmış oldu arkadaşlar. Yani yeni basıncım 13 bölü 4 P1 olacak arkadaşlar.
Evet. X, Y, Z öz kütleleri arasındaki ilişki nedir arkadaşlar? X, Y, Z sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi soruya baktığımızda zaten Y'nin alta olduğunu görüyoruz. Yoğunluğu büyük olan dibe çöker. Yoğunluğu büyük olan dibe çöker. Dolayısıyla Y'nin yoğunluğu en büyüktür. Bunu bir kere söyleyelim. Y'nin yoğunluğu en büyüktür. Sonra devam edelim. Acaba şu Z'nin yoğunluğu mu büyük, X'in yoğunluğu mu büyük? Z ile X arasında ilişkiye bakalım. Ben alttaki sıvı aynı olmak şartıyla aynı yükseklikte basınçlar birbirine eşittir. Yani şuranın basıncı şuranın basıncına eşittir değerli arkadaşlar. Eğer buranın basıncı buraya eşitse şu sıvının yoğunluğu büyüktür dedik. Y'nin yoğunluğu en büyük. Y'nin yoğunluğu en büyükse buranın biraz küçük olması lazım ki bu basınç bu basınca eşit olsun. O zaman X'in yoğunluğu Z'nin yoğunluğundan küçük çıkar. O zaman dz büyüktür dx şeklinde yorumumuzu yapabiliriz arkadaşlar. Evet, yine dx, dy, dz yoğunlukları arasındaki ilişki nedir diye bize söylemiş. Dediğim gibi arkadaşlar alta olan sıvının yoğunluğu en büyüktür. O zaman D'ye bir kere en büyük hemen söyleyeceğiz. Şimdi X mi büyük, Z mi büyük? Onu bulmaya çalışalım. Arkadaşlar alttaki sıvı aynı olmak şartıyla aynı yükseklikte basınçlar eşittir dedik. Şuran basıncı şuran basıncına eşittir. O zaman ne diyeceğim? Diyeceğim ki şurası için şurası H ya. H çarpı dy, bunun yoğunluğuna dy dedim. Eşittir. Burası 3H, burası H. 4H çarpı dx. Bunu söyledik. Zaten H'lar birbirini götürür. Hy buradan 4 tane dx çıkacak. Gelelim bunu yapalım. Burada da değerli arkadaşlar şuradaki basınç şuradaki basınca eşit olacak dedik. O zaman şuranın yüksekliği 2H'tır arkadaşlar. 2H çarpı dy eşittir 3H, bakın 3H çarpı dz olacak arkadaşlar. Buradan dy'yi çektiğimde dy 3 bölü 2 H'lar birbirini götürüyor. 3 bölü 2 dz olacak arkadaşlar. Bakın şöyle şurada dy, şuradaki dy 4 tane dx iken şuradaki dy 3 bölü 2 dz'dir. Demek ki dx çok küçükmüş arkadaşlar. Dz dx'ten büyüktür. Dz büyüktür. Dx şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet, G1, G2, G3 arasındaki ilişki nedir dedi. Arkadaşlar şuradaki basınç şuradaki basınca eşittir diyoruz. Dolayısıyla G1 bölü S, G1 bölü S eşittir G2 bölü S, G2 bölü S artı şurada bir H desek, buna da D desek bir sıvının da yoğun basıncı var değil mi? Bunun basıncı artı bir de sıvının basıncı. H çarpı D olacak. Bunun manası G1 G2'den büyüktür arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Gelelim şuraya. Şunla şunun arasındaki ilişkiye bakalım. Arkadaşlar ikisi aynı yükseklikte. O zaman G1 bölü S, G1 bölü S eşittir G3 bölü 3S. G3 bölü 3S şeklinde. Şunlar birbirini götürdü. Demek ki G3 3 tane G1'miş arkadaşlar. O zaman G3 G1'den büyüktür. G3'ü o zaman yazalım buraya. G3 büyük, G1 çıktı. Dolayısıyla G1 de G2'den zaten büyüktü. Cevabımız bu olmuş oldu. Evet. F neye eşittir demiş. Gerekli şeyleri vermiş. Bakalım. Arkadaşlar bunun ağırlığını vermiş 20 Newton. G1'in de ağırlığını vermiş 10 Newton. Şu yüksekliğim 12 arkadaşlar. Yani şurası 12 arkadaşlar yüksekliğim. 12. Yoğunluğunu da 5 vermiş. Ben diyorum ki şuradaki basıncı bulmaya çalışalım. Bu basınç şu kuvvetin yapacağı basınca eşit olacak. Yani F bölü S dediğimiz yani 6. F bölü S eşittir. Şuraya yapılan basınç, şuraya yapılan basınç neye eşittir? Şimdi basıncı alırken şu yüksekliğin yarısını alıyorduk. Yani 2 birim alıyorduk burada. 2 birim burada alınca şurası da 2 birim oldu. O zaman top şurası 10 birim oldu arkadaşlar. 10 birim oldu. O zaman ne diyeceğim? H çarpı D çarpı G diye arkadaşlar. Artı K'nın ağırlığı 20 yani G1 artı G2. Bakın hem K'nın ağırlığı var hem de pistonun ağırlığı var. Bölü S şeklinde söyleyeceğim. F bölü 6 eşittir. H'ımız 10 dedik. Burası 10. Çarpı D'miz 5. G'miz de 10 artı G1'im 20. G2'm 10 bölü S'imiz de arkadaşlar 10. 30 bölü 10 3. Burası 3. Burası da 50, 500, 503 yaptı. F eşittir 503 çarpı 6 yaptı. Bunun sonucu da burası 18. Bir elde 0, 1, 30 şeklinde söyledik. 3, 30.018 falan mı çıktı? Öyle bir şeyler çıktı arkadaşlar.
Devam edelim. Cisimle yüzey üzerine oturtulursa PK bölü PL ne olur diye bize söylemiş. Arkadaşlar ilk önce K için yazalım. Buraya H deseniz, buraya H deseniz, yoğunluğuna da D deseniz, PK için H çarpı D çarpı G diyeceğiz. Bunu L yüzeyi üzerine oturtursak değerli arkadaşlar işlemimiz şu şekil olur. Gördüğünüz gibi şu şekil olacak. Acaba L'nin üzerine bıraktığımızda yeni yüksekliğimiz ne olur? Elimizde 2 tane sıvı var ama 3 tane kap var. O zaman yüksekliğim 2 bölü 3 olacak, sıvı burayı dolduracak. O zaman yeni basıncım PL için 2 bölü 3 H çarpı D çarpı G olacak. Oranlarsak arkadaşlar 1 bölü 2 bölü 3 o da eşittir 3 bölü 2 olur arkadaşlar. Devam edelim. Pistonumuz buradan buraya getiriliyor. Yani H kadar aşağıya çekiliyor. K noktasının basınç kuvveti nasıl değişir demiş arkadaşlar. Önce K noktasının baştaki basıncını yazalım. Basınç kuvvetini özür dilerim. Çeki K noktası basınç kuvveti demiş. Baştaki basınç kuvvetim F1 diyelim. Yüksekliğim H, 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 4H. 1H da burada 5H. 5H çarpı D çarpı G çarpı şu yüzey arkadaşlar 3S vermiş, çarpı 3S diyoruz. Baştaki. Eğer siz bunu pistonu şuraya getirirseniz değerli arkadaşlar pistonumuz. Burası düşünün 3S idi. 3S yani 1, 2, 3. 3 tane bölme. 1, 2, 3 bölme. Çünkü burası S arkadaşlar. Şurası S. Bu 1, 2, 3 bölme gelip burayı dolduracak. Geriye şu bir bölme kalacak. O zaman yeni basınç kuvvetim F2 eşittir. 1H kaldı. 2H da burası 3H. 3H çarpı D çarpı G çarpı 3S oldu. Yani baştaki basıncım F1 için bu S, G, D, H'lar ortak olduğu için 15, 5 çarpı 3 15 yazabiliriz. 15 yazabiliriz. F2 için de arkadaşlar 3 çarpı 3 9 yazabiliriz. Oranlarsak arkadaşlar 3'e bölsem 5, 3'e bölsem 3, 5 bölü 3 olur arkadaşlar. Başta 15'ti, sonra 3'e düşmüş oldu. K noktasının basıncın zamana göre değişim grafiğini çiziniz demiş. Arkadaşlar her bölme için T sürede dolduğunu varsayalım. Buraya T, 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 T. Demek ki bu kap 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 T. 9 T sürede dolacak. 9 T sürede. İlk etapta bu sıvı akarken şurayı dolduracak arkadaşlar. Şurayı. Düzenli bir şekilde 2T süresi boyunca şurayı dolduracak. 2T süresi.
Sonra şu sıvı buraya akmaya başlayacak. Burası dolacak. K'daki basınç artmayacak. Sabit kalacak. Sonra gelecek şurası dolacak. Yine artmayacak. Sonra şu ikisi dolacak. Yine bak K noktasının basıncı artmıyor. Evet, şöyle geldi. Toplam kaç T geçti? 1, 2, 3, 4. 4T geçti ve basıncım artmadı. Yani 6T oldu. Sonrasında değerli arkadaşlar 1, 2, 3T boyunca buraya sıvı dolacağı için ve bu sıvı aynı zamanda buranın da üstüne geleceği için 3T boyunca basıncımız artış sergileyecek. Yani 9T'ye geldiğimizde arkadaşlar basıncımız artacak. Yani şimdi başta 2H yükselmişti. Buna 2P diyelim. Sonrasında 1, 2, 3, 4 boyunca 4T boyunca herhangi bir değişim yok. 1, 2, 3T boyunca ise arkadaşlar 1H yükseliyor. Bakın başta 2H yükselmişti. O zaman yeni basıncım 3P olmuş olacak arkadaşlar. Yani açıları aldığınızda şurası alfa ise şurası beta ise arkadaşlar alfa büyük beta ifadesi bulunur. Bunu da söylemiş olalım. Evet. Sıvıların kütleleri eşittir demiş. K noktasının basıncının L noktasının basıncına oranı nedir bize diye bize sormuş. Arkadaşlar kütleleri eşitse bunu yoğunluğuna D1 diyelim. Bunu yoğunluğuna da D2 diyelim. Kütle M eşittir D çarpı V idi arkadaşlar hatırlarsanız. O zaman D1 çarpı 3V. D1 çarpı 3V eşittir D2 çarpı 2V şeklinde söyleyebilirim. D1 bölü D2'yi aldığımda V'ler birbirini götürür. 2 bölü 3 olarak bulunabilir. O zaman D1 için 2, D2 için de arkadaşlar 3 diyebilirim. Bunu söyleyince artık basıncı bulmak daha kolay oldu. Ne diyeceğim? P1 için, bunun için P1 için yoğunluğum 2, yüksekliğim 3H. 3H çarpı 2. P2 için söyleyelim arkadaşlar. P2 için yüksekliğim 2H. Yoğunluğum da 3 arkadaşlar. Çarpı 3. Arkadaşlar 3 çarpı 2 6, 2 çarpı 3 6. Oranladığınızda P1 bölü P2 eşittir 1 çıkacak diyoruz arkadaşlar. Evet. Kap 3D ile doldurulursa K noktanın basıncı nasıl olur? Başta 1D ile doldurmuşuz arkadaşlar. 1D ile doldurmuşuz. Sonra 3D'yi üzerine ekliyoruz. K noktasındaki basıncımız ne olur? Şimdi baştaki basınca P diyelim. Ne diyeceğiz? D çarpı H, D çarpı H çarpı G. Baştaki basıncı. Ben 3D'yi buraya eklediğimde bakıyorum burası H, burası da H. Demek ki buranın hacmi ile buranın hacmi aynıdır. Ama netice 3D'yi eklemişim ve bu 3D buna karışacak. Karışacak.
Karışınca karışımın yoğunluğu ne olur? Eşit hacimde karışımda D karışım D1 artı D2 bölü 2 oluyordu arkadaşlar. Yani D karışımı yazdığınızda 3D artı D bölü 2 eşittir 2D olur. Karışımın yoğunluğu. O zaman yeni basıncım P2. Yüksekliğim 2H arkadaşlar. 2H çarpı yoğunluğum 2D çarpı G olacak. Oranladığımda arkadaşlar HDG'ler gitti. P bölü P2 eşittir 1 bölü 4 olur. Buradan da P2 eşittir 4 tane P bulunur arkadaşlar. Arkadaşlar sıvı basıncını da basit bir şekilde anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki konumuz da değerli arkadaşlar, gaz ve akışkan basıncı olacak. Görüşmek dileğiyle.